Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, öyle büyük bir dalga geliyor ki bu dalga dolar TL'yi vuracak, bu dalga yastığınızın altındaki altına dokunacak, bu dalga sizin normal yaşantınıza, sofranıza, hayatınıza dokunacak. Ve bunu kimle tartışacağız? Tabii ki raporları baz alacağız. Kendi kafamızdan uydurduğumuz bir şey yok. Bunu Yeni Çağ'dan benim üstadım, Paramedya.com.tr kurucusu kıymetli Remzi abimle tartışacağız. Abi hoş geldin yayına.
Hoş bulduk Evren. İyi yayınlar diliyorum kardeşim. Avrasyacı kardeşlerimizi de buradan selamlıyorum. Bu arada kardeşim seni tebrik ediyorum. Ben de bir Anadolu aslanı olduğum için yaptığın yorumlardan çok güzel faydalandık. Özellikle Deva ve Doğan Holding için çok teşekkür ediyorum. Petkim de gerçekten çok kıyaktı. Yeni devamını bekliyoruz Evren. Öyle gülmek yok abi, çalışacaksın. Devamını bekliyoruz.
Eyvallah.
Alıştırdın çünkü.
Evet. Abi dün Doğan Holding'le Petkim'de %4'lük bir kazancımız oldu. Bugün de sabah Bismillah açılır açılmaz Deva'da %5'lik bir artı yazdık. Tabii ana amacımız bizim bu yaptığımız hareketleri, bunları ben yapıyorum. Arkadaşlara anlatıyorum öğrensinler diye. Bu hareketlerin benzerlerini Anadolu Aslanları da yapacak ve Anadolu Aslanlarına buradan söz veriyorum. 3-4 ay içinde gerçekten tekniği çok iyi öğreneceksiniz. Siz de benzer hareketler yapacaksınız diyorum. Çünkü Remzi abi buna ihtiyacımız var. Üzerimize çok kötü dalgalar geliyor. İnsanların bireysel çıkışa ihtiyacı var. Şimdi biz burada önemli bir konuyu anlatacağız ama hükümet bunu dinlemeyecek tabii ki. En azından vatandaş dinlesin. Vatandaş üzerine gelen bu beladan bir şekilde kendini kurtarmak için kapılar aralasın abi. Yani nasıl aralayacak bilmiyorum ama biz en azından üzerine gelecek yükü, sorunu, derdi anlatalım ki o gardını alsın, hazırda beklesin. Remzi abi şimdi ben sırayla gitmek istiyorum. Bunlardan birincisi şu, bağımsız konular var ama bütün bunların hepsi dönüp aynı noktaya çıkıyor. Yani bu ekonominin kötü yönetilmesine çıkıyor. Bugün merkezi yönetim bütçesinden araştırma geliştirme faaliyetleri için ayrılan ödenek ve harcamalar diye bir rapor çıktı. Şimdi kıymetli arkadaşlar, merkezi yönetim bütçesinden araştırma geliştirme için harcanan paranın bizim dolarımızla, hayatımızla ne alakası var diyebilirsiniz. Anlatacağımız konu bu değil. O anlatacağım konuyu sona saklıyorum. O çok kötü vuracak bize. Önemli bir konu var, onu anlatacağım. Ama bakın oraya gitmek için buradan geçmemiz lazım. Çünkü biz burada zurnadan anlatmıyoruz. Bazı işaretleri yan yana getirdiğimiz zaman sonuca varıyoruz. İşte bu bilimsel çalışma oluyor.
Şimdi eğer bir ülkede araştırma geliştirme için harcanan fonlar ne kadar fazla olursa merkezi bütçeden, şirketlerden, ülkenin gayri safi milli hasılasından siz eğitime ve Ar-Ge'ye ne kadar pay ayırırsanız o ülkenin yaptığı ihracatta yüksek teknolojili malların miktarı artar ve ona göre rezervi dolar, halkı iş bulur, refah düzeyi artar. Ama bakın çok net bir şey var. Eğer siz bir ülkede araştırma geliştirmeye gayri safi milli hasıladan ya da merkezi bütçeden çok düşük paylar ayırırsanız önümüzdeki dönemde o ülkedeki siyasetçi şunu derse ki inanın yalan atıyordur. Ya biz bu işleri düzelteceğiz. Her şey çok güzel olacak. Uçacak kaçacak. İşte ihracat da artacak. İnsanların refahı artacak. Borcunuz olmayacak. Ev alacaksınız, araba alacaksınız. Hayır arkadaşlar. Çok net baktığımız gerçekler var. Bir ülkenin ekonomisinin düzelmesi için araştırma geliştirmeye harcanan miktarın artması lazım. Bugün ekrana hemen Remzi abi bir şey yansıtmak istiyorum. Yansıttığım olay şu. Merkezi yönetim bütçesinden araştırma geliştirme için yapılan harcamaların gayri safi yurt içi hasılası içindeki payı bakın 34'lerden 28'lere düşmüş. Ve rakamı söyleyeyim ben size. Merkezi yönetim bütçesinden Ar-Ge harcaması 2021 yılında 20 milyar 249 milyon lira oldu diyor. Ve şöyle bir durum var. Bu sonuca göre merkezi yönetim bütçesinden yapılan bu harcamaların 7 trilyon 209 milyar lira olan gayri safi yurt içi hasıla içindeki oranı %0.28. 7 trilyonluk hasılada 20 milyar lira. Remzi abi bunun dediği olay çok net. Yani kusura bakma, sen bu ekonomiyi bu harcamayla üst sınıfa atamazsın. Genel olarak baktığımızda özel sektörü de kattığında %1 civarında abi. Kuzey Amerika'da 3,5. Avrupa bölgesinde 2,5-3 arası. Burada 0.28. Kısaca bir görüşünü alayım abi, hemen diğer konuya geçeceğim.
Evet, işte yine geliyor olay cari açığa dayanıyor. Neden benim ihracatım böyle diyorsun? 500 milyar ihracat diye yıllarca kandırdılar. Şimdi bu yıl 250 milyar bile tutturamayacağız yani 2023'e. İşte bunun sorunun nedeni bu devletin ciddi anlamda Ar-Ge'ye yatırım yapmaması Evren. Bakın Türkiye Avrupa'da doncu ülke diye geçiyor. Evet, bunu yeni öğrendim Evren. Neden biliyor musun? Çünkü Avrupa'daki donların o erkek boxerlarının, kadını bilmiyorum, bunun %98'i Türkiye'de üretiliyormuş. Ve tanesi yaklaşık 35 sente üretiliyor. Evren, etiketi vuruluyor, Avrupa'ya gidiyor, aynı don 21 euroya satılıyor. Aradaki farkı gördün mü? İşte neden bu böyle? Ar-Ge'nin olmamasından böyle. Sen ancak doncu, ara mamulcü, işte taşı, toprağı doldurup ham maddeci bir ülke olarak kalırsın. Fasoncu bir ülke olarak kalırsın Evren. Şimdi uzaya gideceğiz deniliyor. Ya Allah aşkına neye gideceksin sen? Bir astronotun kafasındaki kıyafeti alamıyorsun ya 10 milyon dolar. Senin böyle bir bütçen bile yok Evren. İşte bu nedenle Türkiye'nin hiçbir zaman katma değerli ihracat yapması mümkün değil Evren. İhracatın olmadan cari açın olmaz, kapanmaz. Cari açın kapanmadan sen ülke olarak kalkınamazsın. Ve hep bu böyle gelir gider Evren. Çünkü Türkiye'de Ar-Ge'nin önemi bilinmiyor Evren. Problem bu.
Abi ikinci gelişme de şu, Merkez Bankamız açıkladı. Bu direkt dolar TL'yi etkiliyor. Bugün mesela dış piyasalarda dolar değer kaybediyor. Türkiye'de dolar TL yukarı gidiyor. Tabii normal. Niye normal? İşte birazdan açıklayacağım rakamları dinlediğimiz zaman neden dolar TL'nin yukarıya gittiğini çok net görüyoruz. Merkez Bankası abi Mayıs 2022 itibariyle kısa vadeli dış borç istatistiklerini açıkladı. Buraya baktığımızda yine bir rekoru görüyoruz. Bunun da bir grafiği var. Onu da ekrana yansıtayım. Üzerinde konuşalım abi. Mayıs sonu itibariyle kısa vadeli dış borç stoğu 2021 yıl sonuna göre %10.6 oranında artışla 134,5 milyar ABD doları oldu. Bu dönemde bankalar kaynaklı kısa vadeli dış borç stoğu %9.2 artarak 56.1 milyar dolar oldu. Diğer sektörlerin kısa vadeli dış borç stoğu da %10.9 oranında artarak %49 oldu. Ve Merkez Bankası şunu söylüyor. Merkez Bankası direkt rapordan söylediğim için biraz bulmakta zaman kaybettim. 2022 Mayıs sonu itibariyle orijinal vadesine bakılmaksızın vadesine bir yıl veya daha az kalmış dış borç verisi kullanılarak hesaplanan kalan vadeye göre kısa vadeli dış borç stoğu 182.3 milyar dolar olmuştur diyor. Abi şimdi rezervde eksi 60, burada kısa vadeli borç roket gibi yukarı gidiyorsa bu ülkede ondan sonra birileri sıkıp sıkıp durur işte. Yok Suudi Arabistan'dan 20 milyar dolar, Rusya'dan 10 milyar dolar geliyor diye böyle desteksiz sallamaya devam ederler ama neticede tabelada yukarı gider. Kısa vadeli borçtaki bu agresif artışa ne diyorsun?
Evren, bu aynı zamanda bir rekor rakam. Yani Türkiye için bir rekor. Hani Türkiye'nin dış borcu kalmamıştı, işte 3-5 kuruş kalmıştı, IMF'e borç verecektik. Buna benzer efsane hikayelerinin de sonuna geldik. Evet, ciddi anlamda bir dış borç var. Ben bu dış borcun tamam doğal olabilir Evren. Her ülkenin dış borcu olabilir. Hatta Amerika'nın dahi olabilir rezerv parasına rağmen. Ama önemli olan burada şu. Bunu karşılayabilecek gücün var mı? Bunu karşılayabilecek rezervin var mı? Evren bakın bugün yine bir bilgi vardı. Merkez Bankası'nın eksi rezervi 64 milyar dolara ulaşmış Evren.
64 milyar dolar eksi rezervle sen dış borç rekoru kırıyorsun kısa vadeli Evren. İşte bugün eğer sorun yaşıyorsak yurt dışında dolar endeksi, dolar diğer para birimleri değer kaybediyor ve senin paran halen değer kaybediyorsa buna rağmen işte bunun yanıtı budur Evren. Ha bu bir kabus mu? Bana göre bir kabus. Bu kısa vade borcu sen ne kadarını döndürebilirsin ki Evren? Tamam dönderdin diyelim. %90'ını dönderdin diyelim. Vazgeçtik yani öyle 50'sini 60'ını %90'ını kaçta döndüreceksin Evren? Dün bunu yayında anlattık. Yarım saat anlattık. Bu CDS'lerle kaçta döndüreceksin? 15'te mi döndüreceksin Evren? 15'i bırak. 12 ile mi döndüreceksin? Nasıl döndüreceksin? O faiz yükünü kaldırabilmek için ne yapman lazım? Yani fiyatları nereye çekmen lazım? Ya Allah herkesin yardımcısı olsun. Evren bu rakam yani o 180 küsür milyar rakamı bizim seninle aylardır yaptığımız yayınları doğruluyor. Uyarılarımızı doğruluyor. Ya bu kadar büyük devasa bir borcu neyle çevireceksin? Ya bunu bir izah edin ya. Yani %12, %15 faizle mi çevireceksin? Bunun maliyetine kim katlanacak? Nasıl katlanacak? Senin kasan 64 milyar ekside, 64 milyar dolar ekside. Böyle bir kabus. Bakın önümüzdeki dönemlerde hep senin uyarın var ya hani 22 plus, 24 plus. Bakın insanlar onu sıradan bir videonun başlığı sanıyor Evren. Aslında bunlar hep diyoruz ya işaret. Bunlar bir işaret. Bunu insanlar diyor ki tamam yarın olacak mı? Ya yarın olup olmaması önemli değil. Şu an uygulanan bir sıkılaştırma politikası var. TL'yi kurtarma politikası var. Ama TL'yi kurtarma politikası derken ortada ciddi bir politika yok. Onun bundan aldığın rezervi yakarak tutmaya çalışıyorsun. İşte bak rezerv bitti, odun bitti. Artık neyle yakacaksın? 180 küsür milyar dolar paraya ihtiyacın var. Hadi buyur işte. Bireysel, bireysel tedbir, bireysel tedbir derken işte bunu kastediyoruz Evren. Sen kendi başını kurtarabileceksen, sen kendi çocuğunun yarın eğitim harcamasını, sağlık harcamasını şimdiden sağlayabiliyorsan şanslısın. Yoksa yarın sen de kötü günlere mahkumsun Evren.
Evet abi ve bütün bu derdimiz azmış gibi hani esas mevzuya gelelim. Çok kötü vuracak kısmına gelelim. Ha bu arada bu 180 milyara kıymetli izleyicilerimiz, abonelerimiz cari açığı da eklemeyi unutmayın. Bir cari açık rakamını da eklediğinizde 200 kağıdı geçiyor bizim ihtiyacımız olan para. Şimdi kötü vuracak kısmı şu. Uluslararası Enerji Ajansı Başkanı Fatih Birol Kışın uzun ve sert geçmesi senaryosuna hazırlık amacıyla Avrupa'nın alarm vermesi gerektiğini söyledi. Yani şunu söylüyor, Ruslar diyor şu an zaten size diyor gazı kesmeye başladı. Bunu diyor kışın ortasında cart diye de kesebilir ve zaten sizin politikanız gereği de Ruslardan da siz gaz almayacaksınız diyor. O zaman diyor sizin şimdiden almanız gereken önlemler var diyor. Bir, nükleer üretimin yanı sıra kömür ve petrol kullanımını artırarak enerji sektöründe doğal gazı azaltın diyor. İki, termik santrallerin ulusal düzeyde diyor işletilmesi ve işbirliğini sağlayın diyor. Üç, soğutma standartlarını, kontrollerini belirleyerek evlerde tasarruf yapın. Bak bu çok önemli. Evlerde tasarruf yapın diyor. Ve şimdi bir takım ben rakamlar vermek istiyorum Remzi abi. Burada iş biraz çirkinleşecek ve dönüp Türkiye'yi vuracak. Türkiye ekonomisini vuracak. Evet, dolar TL'yi, euro TL'yi vuracak. Nasıl vuracak? Bakın anlatıyorum. Şimdi boru gazından ihraç yapan ülkelerde Rusya boru ile gaz ihraç eden ülkelerin, yani şöyle diyeyim, borudan geçen gazı satanlarda %44 pazar payı Ruslarda. Ne kadar? 197 milyar metreküp. Bunu Amerikalılar takip ediyor abi, 76 milyar metreküple. Rusların müşterilerine baktığımızda Avrupa Birliği 57,8 milyar metreküp, Almanya 56,3, İtalya 19, Türkiye 15. Ve LNG olarak baktığımızda Avrupa'nın 18, Japonya'nın 8, Asya'nın 7 milyar metreküplük talepleri var. Şimdi bu rakamları niye verdim? Bu rakamlar Avrupa nezdinde sıfırlandığı zaman döneceğiz biz Avrupa'ya baktığımız zaman, hani hane halklarının çektiği çileyi geçtim mesela. Kışın mesela soğuk yaşanacak, kışın kesintiler olacak, üşümeler olacak. Bütün bunları geçtim. Olmasa bile sanayinin çarklarında bir duruş olacak. Ekonomik aktiviteler Avrupa Birliği'nde düştüğü zaman sizin Avrupa'ya olan ihracatınız, ki ihracatınızın yarısı haliyle bu darbe yiyecek. Türkiye gibi dolar TL, euro TL'de bıçak sırtında yürüyen bir ülkenin yöneticilerinin Avrupa'daki durgunluğun artık %100 olduğu bir gerçek. Bak Amerika'yı kastetmiyorum ama Avrupa'da durgunluk %100. Neden? Bir, Avrupa Merkez Bankası faiz arttıracak. Bu ekonomik aktiviteleri vuracak. İki, bahsettiğimiz enerjideki darboğaz Avrupa'daki üretimi çekecek aşağıya. Dolayısıyla Türk ihracatının sonbahar ve sonrasında bundan olumsuz etkilenmesi %100 garanti. Ben çok merak ediyorum Sayın Hazine ve Maliye Bakanımız.
Tim bununla ilgili ne gibi alternatif pazar arayışlarındalar? Önümüzdeki dönemde ihracat gelirlerimizin nispi azalışıyla beraber ne gibi önlemler alacaklar dolar TL'de, euro TL'de? Ben cevap vereyim. Yapacakları hiçbir şey yok. Çünkü bugüne kadar reform yaparak teknolojiye ağırlık vermeyen bir ülkenin son anda kuyruğunu kurtarması çok zor bir olay. Abi o yüzden burada üzerimize gelen çok kötü bir dalga var ve bu dalga ancak ilim sahipleri tarafından görülür ya da ilmi takdir eden, bilime inanan insanlar tarafından görülür diye düşünüyorum. Abi yorumlarını alayım.
Evren, o son cümlene şunu eklemek istiyorum. Liyakat. Türkiye'nin en büyük sorunu liyakat. Türkiye'yi liyakat sahibi insanlar yönetmiyor maalesef. Yani sen bana bir tane liyakat sahibi bir bakan, işinin ehli insan göster Evren. Tarım Bakanı, ya bir önceki Tarım Bakanı bir faciaydı ya. Türkiye'de bugün tarımın bu hale gelmesinin tek sorumlusu adamdı. Bir gece ansızın af isteyip çekti gitti. Ve bugün Türkiye tarımda dünya çapında ithal eden bir ülke haline geldi. Yazık oldu bize. İşte bunun nedeni liyakat sahibi. Bakın o Tarım Bakanı'nın göreve atandığı gün bir açıklaması vardı. Aa diyor, ben çok şaşırdım. Yolda diyor beni Cumhurbaşkanlığından aradılar. Hiç bakan yapacakları aklıma gelmedi. Bakan yapacağız dediler. Ben de sandım ki diyor uçak kullanmayı bildiğim için beni Ulaştırma Bakanı yapacaklar diyor. Ve daha sonra adam Tarım Bakanı oluyor. İşte sorun bu Evren. Liyakat sahibi olmayan insanların atanmasıdır. Enerji konusuna gelince evet Avrupa bu konuyu tartışıyor Evren. Sadece biz değil, Avrupa tartışıyor ve bu krizi Avrupa çok iyi gördü ve bu konuda da Merkel'e yönelik bir önceki yönetici Merkel'e yönelik çok ciddi suçlamalar var. Rusların etkisi altında kalması, Rusya'ya bağımlı kılınması ve gerçekten de bugün Avrupa'da bu kabus gibi şu anda önlerine gelmiş durumda. Ha bizim payımıza düşene bakmak lazım. Bizim payımıza düşen ne olacak? Ciddi anlamda bizim ihracatımızı olumsuz etkileyecek. Çünkü bugün Avrupa'da çarkların durması demek Türkiye'de başta otomotiv, tekstil dahil olmak üzere Evren binlerce küçük atölye, orta ölçekli işletmeler durmak zorunda kalacak. Çünkü bizim Amerika'ya ihracatımız yok Evren. Rusya'ya var, Rusya ve benzeri çevre ülkeleri var ama ağırlıklı olarak Türk ekonomisini kurtaran Avrupa'ya yaptığımız ihracattı. İşte o ihracat da dediğin gibi çok ciddi anlamda darbe yiyecek. Evet, enerji sorunu çok büyük sorun ama bence şu durgunluk olayı da Evren, Avrupa Merkez Bankası Perşembe günü büyük bir ihtimalle faiz arttıracak. İhtimal değil, kesin arttıracak. Orada bu artık Avrupa'da işler eskisi gibi gitmeyecek Evren. Yani aslında gerçekten kötü bir rüya Gibi, kabusların görüldüğü bir rüya gibi bir dönem yaşıyoruz Evren. Gerçekten sonumuz hiç iyi değil. Ama bu iktidar bu işin altından kalkamaz. Ben onu biliyorum Evren. Çünkü kadro yok, liyakat yok.
Aynen öyle Remzi abi. Buradan ben netice itibariyle şunu söylemek istiyorum. KOBİ sahipleri lütfen sonbahara kendinizi iyi hazırlayın. Alacağınızı, vereceğinizi, kredinizi ona göre düzenleyin. Cironuz mironuz artmayacak. O cirolar düşecek. Başınızın çaresine bakın kardeşlerim. Remzi abi çok teşekkür ediyorum katıldığın için.